Gözlerini kapat. Derin bir nefes al ve kelimelerin içinden geçmesine izin ver. Onların şüphelerini görüyorsun, korkularını duyuyorsun. Ama o şüphe sana ait değil. Sen başkalarını rahatlatmak için burada değilsin. Var olmak için izne ihtiyacın yok. Sen içindeki ateşi takip etmek için buradasın. Onların sınırları senin sınırların değil. Onların bakışı senin değerini belirlemez. İçinde ne taşıdığını sadece sen bilirsin. Onları sevebilirsin. Onlara benzemeden ilerleyebilirsin. Anlaşılmayı beklemeden. Bir savaşta değilsin, bir yolculuktasın ve attığın her adımı kendin için atıyorsun. Tekrar derin nefes al. İçindeki gücü hisset. Büyüyor, parlıyor, artık bir şey istemiyor. Sadece yolunu açıyor ve gözlerini açtığında nereye gideceğini biliyorsun.